Biz böyle iki yüz elli çıka yine çıka yine buluşacağız herhalde bir yerde. on dokuz abi.
Yapacak bir şey yok. on yedi on sekiz.
on sekiz yedi yüz elli abi. Kolum koptu.
on sekiz iki yüz elli. Pazarlık pazarlıktır. on sekiz iki yüz elli.
Ya yok mu araya giren biri? Girsene abi araya bir. Hayrını gör on sekiz buçuk.
Haydi.
Büyük baş hayvan derken büyük baş hayvan bugün on üç liradan başlayıp otuza kadar gidiyor. Yani küçük baş hayvan da atıyorum bin beş yüzden başlıyor üç bin liraya kadar küçük baş hayvan var. Vazgeçil, bu vazgeçilmezi. Kurban pazarlarının el sıkışmak vazgeçilmezi. Çünkü bizim dinimizde, İslamiyet'imizde el sıkışma var. Ha bu ne kadar hijyenik, kimde ne var, kimde yok bunu bilmiyoruz tabii. Biz eskisi gibi el sıkışıyoruz. Ya, el, elbette ki özledik ya, ne demek ya. Ben şimdi bugün sekiz yüz kilometre yol geliyorum. Burada atıyorum çubuğuna el sıkışıyorum. Olmaz. El sıkışmaya devam. El sıkışmaya devam.
Şimdi Allah şükür biraz vaka düştüğü için millet rahat rahat pazarlığını yapıyor. Ondan sonra geçen seneyle bu sene biraz fark vardı.
Ya geçen sene pandeminin ilk yılı olduğu için biraz daha insanlarımız dikkat ediyordu. Şimdi pandemiyle yaşamaya da aslında tabii geçen seneki kurallara uymamız gerekiyor ama havanın sıcaklığı, insanların hani biraz pandemiye alışması, bu sene artık o kurallar pek yok. Kurban pazarının bütün yani olmazsa olmazlarındandır yani hani değişmezlerindendir bu pazarlık olayı. Yani insanlar bunu yapmaktan mutluluk duyuyor. Biz de bir mutlu oluyoruz. Yani hayvana bu kadar bakmışız, verirken de böyle insanlarla temas etmek.
Abi yirmi bir.
yirmi üç abi.
yirmi bir.
yirmi üç abi.
yirmi bir.
yirmi iki buçuk. Hayrını gör abi.
Haydi.
Kars'ta kendim besledim. Besi hayvanıdır bu, yayla hayvanıdır. Bunun eti, et oranı yüzde elli beş yüzde altmıştır. Diğer hayvanlara göre daha çok etlidir. Bacağı kısa olmasının nedeni et ırkı olmasındandır. Enseye bakacaksın. Bunu sana ben Allah'ın izniyle on dokuz buçuğa bitireceğim.
Hayvan güzel. Eti dolgun.
Senin içine de sindiyse abi ver bir
İçime siner de içime sinmesi için pazarlık yapmak lazım. Pazarlık da sünnettir.
Pazarlık sünnettir canım. on dokuz buçuk dedik, on dokuz dört yüze veririz. Sıkıntı yok. Pazarlığımızı yapmış oluruz.
on yedi beş yüz.
Ya ne yaptın Allah'ın aşkına abi ya?
Pazarlık yaptım.
Bak.
Pazarlık yaptım.
Ben son bir şey söyleyeceğim sana. on dokuz iki yüz elli al ayrını gör abi.
on yedi yedi yüz elli.
Biz böyle iki yüz elli çıka yine çıka yine buluşacağız herhalde.
Yapacak bir şey yok.
on dokuz abi.
on yedi on sekiz.
on sekiz yedi yüz elli abi.
on sekiz iki yüz elli. Pazarlık pazarlıktır. on sekiz iki yüz elli.
Girsene abi araya bir. Hayrını gör on sekiz buçuk.
Haydi.
Hayrını gör. Boya abi, ver
Sen de hayrını gör.
Boyayı ver.
Allah kabul etsin.
Elimi.
Bir düş aşağı tutalım ondan sonra. Düş aşağı bir tutalım.
on üç buçuk sayalım.
Yok, on iki buçuk. Çünkü biz kendi aramızda da zaten öyle programımızı yapmışız.
Tamam,
on üç lira.
Yok, yok.
on üç lira.
on iki buçuk.
on iki yedi yüz. on iki yedi yüz elli.
Kendi hesabımızı
on iki yedi yüz elli. Hayırlı olsun.
Hadi, Hadi hayırlısı, hadi hayırlısı.
hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederim.
Güzel güzel.
Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Alakalı yapmak istediğiniz bir şey var mı? Pazarlıkta yardımcı olamadım. Milletler aha oradaymış. Geldi abi.
Ben satıcıyım.
Bir tane daha çekelim sonra ben haber yazayım.
Oğlum araba Soda su.
Kaçta çıkacak abla?
Hangisi kardeşim? Mal benim. Yalnız biraz önceki tuttuğum toklu bundan üstü. Onlar bu, bu onlar. Karaya kaynan şeye koyarım mantara. En büyük krizde bile yeminle konuşuyorum. Bir tane mal geri götürmedim. Benim... Hangi kanal toprağım?
Emmi buna ne diyorsun?
Buna üç lira diyorum.
iki sekiz yüz olur mu?
Yok. iki dokuz yüze hayırlaşacak hiç.
iki sekiz yüz verem. iki
Yok yok. Ba bana, bana maliyeti zaten bu malın iki yedi yüz lira İstanbul.
iki yedi yüz lira İstanbul'a.
iki yedi yüz, e yüz lira da bana bir yemek parası Ekmek parası kalsın.
Ekmek kalsın diyorsun he? Yani yani.
Ekmek parası kalsın. iki dokuz yüze.
Hayrını gör.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayrını gör.